Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Kıymetli kardeşlerim, Bir Konu Bir Hadis isimli programımıza inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü hadis-i şerif Sahih Buhari'de geçen ve oruçla alakalı olan bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari'de geçen hadis-i şerifte şöyle buyurmuş. Es-siyamu cunnetun. Oruç kalkandır. Fe izâ kâne yevmu savmi ahadikum. Sizden biriniz oruçlu olduğu günlerde oruç tuttuğunda fela yerfuz, çirkin kötü söz söylemesin. Vela yeshab, bağırıp çağırmasın. Fe in sabbehu ahadun, kendisine birisi küfrederse, ev katelehu, yahut da kendisiyle dövüşmek isterse, fel yekul, oruç tutan kişi kimse desin ki inni saimun, ben muhakkak ki oruçluyum. Evet, ben bir ibadetin içerisindeyim. Ramazan ayı, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay. Bu aydayız. Rabbimin bana emri olan oruç ibadetini eda ediyorum. Ben ibadet halindeyim. Lütfen bana dokunma. Bana karışma. Benimle kavga etme. Bana sataşma. Evet, oruç cehenneme kalkandır. Allahu Ekber. Biliyorsunuz, öbür alemde, ahiret gününde bizim için iki alternatif var. Biri cennet, biri cehennem. Unutmayın, iyiler cennete gidecek, girecek, kötüler de cehenneme girecek. İnnel ebrare lefi naim, İyiler muhakkak ki cennettedir. Ve innel fuccare lefi cahim, kötüler de cehennemdedir. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz biz öleceğiz. Geçmişte bizim atalarımız Adem Aleyhisselam'a kadar nasıl öldüler, vefat ettiler, bir gün biz de vefat edeceğiz. Ve ahirette mahşer günü yeniden dirileceğiz. Rabbimiz bizi diriltecek. O gün mahkeme-i kübra kurulacak. Hesap defterleri ortaya çıkacak. Mizan kurulacak. O gün birçok soru sorulacak. Sorulardan bir tanesi de orucunu tuttun mu? Akıllı olan, sağlıklı olan, akil baliğ olan, mukim olan, Kadın ve erkek herkese oruç farzdır. Bir Müslüman mutlaka bu oruç ibadetini eda etmek zorundadır. Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği aydır. Sizden kim o aya ulaşırsa o ayda oruç tutsun diyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 185. ayette. Kıymetli kardeşlerim, oruç gerçekten kalkandır. Neye karşı? Cehenneme karşı kalkandır. Eğer biz cehenneme girmek istemiyorsak, ateşe düşmek istemiyorsak, ateşin ahbabı, yaranı olmak istemiyorsak, şeytanların ve onların uzantılarının gittiği o ateş çukuruna düşmek istemiyorsak, bizim de mutlaka oruç tutmamız lazım. Unutmayın, cennet 8 katlı, cehennem 7 katlı. Cennetin bir kapısının adı Reyyan'dır. Reyyan, yani oruç tutanların geçip gireceği kapı. Dolayısıyla Müslümanlar, ben inanıyorum diyen Müslüman insanlar mutlaka oruç tutmalı. Unutmayın ki cennetin birçok kapısı var. Her ibadete ait bir kapı var. Oruca ait de bir kapı vardır. Oruç tutmayan insanlar o gün o kapıya geldikleri zaman o melekler, Rıdvan melekleri diyecekler ki dur bakayım, sen orucunu tuttun mu? Hayır cevabını alınca öyleyse sen buradan giremezsin diyecekler. Oruç inancımızı temizler, amelimizi temizler, günaha karşı kalkandır, bizi arındırır, bizi kibirden, gururdan, evet her türlü manevi hastalıklardan bizi arındırır. Oruç bize aç açıkta kalan insanların halini öğretir. Fakiri, garibi, gurabayı, aç kalan insanların durumunu oruç tutarak öyle öğrenebiliriz. Onun için kıymetli kardeşlerim, es-sıyamu cunnetun. Oruç kalkandır. Cehennem ateşine karşı kalkan, günahlara karşı kalkan. Ramazan ayında, Ramazan ayı geldiği zaman Kur'an'a hürmeten, Kur'an ayı olduğu için, Kur'an'ın indirildiği ay olduğu için, evet o ay içerisinde Cenab-ı Rabbul Alemin cennetin kapılarını açar, cehennemin kapılarını kapatır ve şeytanları bağlar. Dikkat ediyor musunuz? Oruçta günahlar azalıyor, suçlar da azalıyor. Öyleyse kardeşlerim, kalkan olan orucu mutlaka ama mutlaka tutalım. Sağlığımız iyi ise, Evet, belli bir yaşa geldiysek, akil baliğ olduysak, aklımız başımızda, mukimsek, bizim yapacağımız şey oruç tutmaktır. Oruç tutmak çok mu zor? Vallahi de billahi de çok kolay. Evet, şafak vaktinden güneş batıncaya kadar yemekten, içmekten ve kadınlarla ilişkiden uzak duracağız. Sadece midemize mi oruç tutturacağız? Hayır. Efendimiz Aleyhisselam kim yalan ve yalana dair iş tutmayı terk etmezse Allah'ın onun aç kalmasına ihtiyacı yoktur. Evet, oruç tutan kardeşim, bakın peygamber ne diyor? Sizden biriniz oruç tuttuğu zaman bağırıp çağırmasın, öfkelenmesin, öfkesini yutsun, küfretmesin, kimseye taan etmesin, lanet okumasın, beddua etmesin, söz taşımasın. Evet, kapıyı açıyor. Gıybetten, her türlü iftiradan, söz taşımaktan, yalandan, küfretmekten uzak dursun. Kendisine biri sataştığı zaman, kendisiyle birisi kavga etmek istediği zaman ya da küfrettiği zaman, sövdüğü zaman, hakaret dilini kullandığı zaman, izzetiyle, onuruyla oynadığı zaman bir kelam etsin. İnni saimun. Muhakkak ki ben oruçluyum. Evet kıymetli kardeşlerim, ben oruçluyum diyen Müslüman kardeşim, lütfen sadece midemize oruç tutturmayalım. Gözlerimiz de oruç tutsun. Ellerimiz de oruçlu olsun. Dillerimiz, ellerimiz, ayaklarımız, kulaklarımız, zihnimiz, kalbimiz, her şeyimizle oruç tutalım. Unutmayın ki mideye oruç tutturanlar avamın orucunu tuttuklarını bilsinler. Sıradan insanların orucu, evet, havasın orucu da var. Nedir o? Mideye oruç tutturmakla beraber gözlerimizi, kulaklarımızı ve diğer bütün uzuvlarımızı günahtan sakındırmak. Bu oruç. Bir de ehassul havas var. Yani en iyi insanların, en güzel insanların tuttuğu oruç. İmam Gazali böyle diyor. Bu diğer maddelerle beraber kalbimizi masivadan temizleme, yüreğimizi temizleyelim. Gözlerimizi kirletmeden ve diğer bütün uzuvlarımızı günahlarla kirletmeden lütfen oruç tutalım. Unutmayın ki inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan'ı ihya eden kişilerin günahları affedilir. Ve inşallah Ramazan'ın sonunda cenneti hak ederiz. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda müjdesi var. Allahu Teala oruç tutun, muttaki olursunuz buyurmuş. Evet, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz, muttaki olursunuz.
Evet, buradaki umulur ki muttaki olursunuz, mutlak anlamda muttaki olursunuz. Eğer siz oruç tutarsanız, Allah'ın ve peygamberin istediği şekilde oruç tutarsanız mutlaka muttaki olursunuz. Unutmayın ki inne lil muttakine mefaza. Muttakiler kurtulmuştur. Kurtulmak istiyorsak, cennette peygamberin yanında yer almak istiyorsak, ateş çukuruna düşmemek istiyorsak, su yerine kan ve irini, yemek yerine zakum ağacından yemek istemiyorsak, evet Allah'ın azabından uzak kalmak istiyorsak, lütfen oruçlarımızı istenen şekilde tutalım. Ve subhaneke Allahümme ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruk ve etubu ileyk.